Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların çok seveceği çubukta patates tarifi hazırladım. Çok pratik bir tarif. Sizler de bu tarifi muhakkak deneyin. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. Bu tarif için gerekli olan malzemeler istediğiniz miktarda patates, bir adet böyle bir patatesi kesen aletten, bir adet de böyle çubuk şişe ihtiyacımız var. Bu şekilde şişi patatesin ortasından geçirelim uzunlamasına. Sonra gördüğünüz şekilde çevirerek patatesi keselim. Bu şekilde şeklini verelim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Sizler de muhakkak deneyin. Bu şekilde sonuna kadar patatesin geldikten sonra çıkartalım. Bir adet çöp şişi alalım. Böyle delik olan yerisinden böyle takıp uç kısmını da patatese tekrar geçirelim ki böyle toplanmasın. Bu şekilde biraz açtıralım ve bir tabağın üzerine alalım. Yine aynı şekilde aleti çubuğa takalım ve çubuğu da patatese geçirelim ve bu şekilde çevire çevire patatesi doğrayalım. Hem şekli hem lezzeti şahane bir tarif arkadaşlar. Bu çubukta patates tarifi bizim evde çok seviliyor. Çocuklar bayılarak yiyorlar bu tarifi. Yine patatesin sonuna gelince çıkartalım. Çöp şişimizi patatese geçirelim. Böyle ilk baştaki patatesten çöp şişe tekrar geçirelim arkadaşlar. Böyle dağılmasın. Bu şekilde uç kısmını da, yani her iki tarafını da bu şekilde patatese tekrar geçirelim. Bakın bu şekilde tabağın üzerine alalım. Bütün patatesler bitene kadar aynı işleme devam edelim. Dediğim gibi istediğiniz miktarda patatesten hazırlayabilirsiniz.
Patateslerin tamamı bu şekilde bittikten sonra ocağın üzerine büyükçe bir tavayı alalım. İçerisine bolca sıvı yağ dolduralım ve yağı güzel kızdıralım. Kızaran yağın içerisine böyle çubuğa dizmiş olduğumuz patatesleri bırakalım. Böyle her tarafı kızaracak şekilde bol yağda patateslerimizi kızartalım. Arada bir kızaran yerlerini çevirelim. Her tarafı eşit şekilde kızarsın. Patateslerin her tarafı eşit şekilde kızardıktan sonra servis tabağının üzerine kızaran çubukta patateslerimizi alalım. Kızaran patateslerin üzerine baharat olarak da ben böyle patates kızartması baharatı kullandım. Pomus baharatı. Siz isterseniz tuz ve kırmızı toz biberle tatlandırabilirsiniz. Bu şekilde baharatı patateslerin her tarafına gelecek şekilde üzerine serpelim, böyle ilave edelim. Sonra hemen servis edelim. Çubukta patates tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.